Merhaba arkadaşlar. Tetanozdan bahsedeceğim. Daha doğrusu tetanoz ve tetanoz aşısından, immünoglobulinden bahsedeceğim. Ee, bu tetanoz olayı acillerde bazen hani ilk etapta akla gelmiyor ama yara varsa bir yerde mutlaka tetanoz profilaksisi aklımıza gelmesi gereken bir şey. Öncelikle hastalıktan bahsedelim. Etken Clostridium tetani, bu anaerob, gram pozitif, sporlu bir basil. Cilt bütünlüğü bozulduğu durumlarda, yani yaralanma durumunda spor şeklindeyken in vitro dejeneratif spor şeklinde bulaşır. Sonrasında in vitro vejetatif formada dönüşür. Sonrasında tetanospazmin üretir. Bu tetanospazmin retrograd aksonal transport ile internöronal inhibisyon yapar. Bu da spastik paralizi ve sempatik deşarja sebep olur. Klinik olarak e, hastanın tanısı hastanın kliniğinden ve spatula testi dediklerinden, yani spatulayı bastığımız zaman hastanın diline bir gag refleksi bekleriz. Bunlar da maseter kaslarında kasılma veya spatulayı ısırma görülüyor. Tedavi olarak da yara bakımı, yaranın temizlenmesi ve antibiyotik, özellikle metronidazol kullanılıyor tedavide ve toksinler irreversibil bağlandığı için yeni aksonal uçlar gelişene kadar e, bu klinik devam ediyor. O yüzden destekleyici tedavi veriyoruz. Bu hastalıktan kısaca bahsettim. E, bizim için önemli olan şu aşı profilaksi, yani korunma. Yani bir hastalık oluşmadan öncelikle korunmasını nasıl yapabiliriz onu bakmak gerekiyor. Çünkü korunmak daha az maliyetli ve daha basit. Aşı ülkemizde standart olarak yapılıyor. ikinci, dördüncü, altıncı aylarda ve on sekizinci ayda. Onun dışında da ilkokul bir ve dörtte toplam altı doz olarak yapılıyor. Bunların antikorunun yaklaşık yarı ömrü on yıl civarında. O yüzden birazdan tabloda bahsedeceğim üzerine on yılda bir de hani koruyuculuğu devam ediyor. Şimdi bu gördüğümüz yaraları kirli yara ve temiz yara olarak e, ayırmamız lazım ki ona göre profilaksimizi şekillendireceğiz. Kirli yara dediğimiz altı saatten eski bir yara, bir santimden derin, düzensiz, salya, feçes bulaşmış, nekrotik doku içeren ve içinde yabancı cisim bulunan bütün yaraları kirli yara kabul etmemiz gerekiyor. Özellikle toprak, çivi bu acilde çok sık karşılaştığımız durumlar. Profilakside öncelikle aşı öyküsü, yaranın temiz ve kirli yara olmasına göre aşı ve immünoglobulin yapmayı belirleyeceğiz. Eğer ki üç dozdan az veya bilinmiyorsa ne kadar aşılandığı, temiz yaralar için aşı yapmak gerekiyor. Ee, yara temizse immünoglobulin hayır. Zaten temiz yaralarda immünoglobulin yok. Kirli yara da karşımıza çıkacak.
üç dozdan az aşılanmış kişilerde bir kirli yara varsa aşı da yapacağız, immünoglobulin de yapacağız. Sonrasında üç dozdan fazla aşılanmış kişiler, yani bu düzenli takvime göre özellikle çocuklarda daha rahat ediyoruz. Ama kişilerde aşılı olduğunu biliyorum. Mesela on beş yaşındaki kişi veya yirmi beş yaşındaki kişi gelmiş, diyor ki ben evet üç yıl önce tetanoz aşısı yaptırdım, beş yıl önce yaptırdım. üç dozdan fazla ise eğer aşı yapacak mıyız? Eğer ki son aşısı on yıldan fazla geçmişse evet yapacağız. Ama on yıldan fazla geçmemişse, yani beş yıl önce yaptırmıştım hocam, dört yıl önce yaptırmıştım, işte kolum kesilmişti bir altı yıl önce yaptırmıştım diyorsa aşıya gerek yok. Ama on yıldan fazlaysa aşı yaptırıyoruz. Temiz yarada dediğim gibi immünoglobulin yok. Eğer ki üç dozdan fazla aşı yaptırmışsa, yara kirli ise beş yıldan fazla geçmiş mi geçmemiş mi onu sorgulayacağız. Eğer ki beş yıl içinde aşı yaptırmışsa kirli yaraya da hem aşıya hem immünoglobuline gerek yok. Eğer ki beş yılı geçmiş, sekiz yıl öncesinde bir yaralanmıştım, o zaman yaptırmıştım. Evet, aşı yaptırıyoruz ama immünoglobulin yok. Yani hastalık oluştuktan sonrasında tedavi etmek zorlu ve kliniği kötüyken, yani hastalık oluşmadan öncesinde profilaksi aslında çok kolay. Unutmayın, yara temiz olduğu zaman immünoglobuline gerek yok. Yara kirli ise, aşısı az ise immünoglobuline gerek var. Yine de e, aşısı fazla olan kişilere bile immünoglobuline gerek yok. Maliyet olarak da gayet düşük. Tetanozla ilgili profilaksi her zaman aklınızda bulunsun. Çünkü acil servis çok sık yaralanmaların karşılaş-, yaralanmalarla karşılaştığımız yer. O yüzden işte çivi batması olsun veya herhangi bir yaralanma, düşme, toprakla temas, işte kirli yaralarla karşılaştığımız yer, bu profilaksi tablosu mutlaka aklınızda bulunsun arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorum kısmına bırakın. Oradan da cevaplamaya çalışalım. Teşekkürler.